Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar parada çocuklarıyız.
<laughs> Şimdi Okyanus'la bugün
Anne ne de başlayacağım?
tamam. Şimdi bekle. Ee, su aygırı oynayacağız. Su aygırının dişlerine basacağız.
Ben de ben de ben ben de ben de ben de başlayacağım.
Bakalım. Evet, bakalım su aygırı hangimizin elini ısıracak? Tamam, başla.
Ben de başlayacağım.
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Oh, kurtuldum.
Dım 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 dım.
Ay. <laughs> Dum dum dum.
Durdurdum anne.
<laughs> Arka fon müziği yapacağım şimdi. Dum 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 dum. Ay, oh, kurtuldum. Sıra sende.
Tıbı tutacağım. Dım dım.
Evet, arka fon müziği de yaptı Okyanus.
What?
Güzel
Ar- arka fon müziği. <laughs> Arka fon.
Kalp.
Dum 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 dum.
Adamım.
<laughs> Anne kaybetti birinci eli. Sıra Okyanus'ta. Evet, sıra sıra bende.
Anne.
Evet, sıra sende. Dum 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 dum.
Dım. Anne mahsus.
<laughs> Hmm, dum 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 dum. Ay!
Aa, tamam.
<laughs> Hadi şimdi tekrar oynuyoruz. Hadi.
Anne.
Başla. Ay, Okyanus çok heyecanlı. Hadi başla. Dum dum dum.
Hadi tamam.
Daha ilk oyunda Ogito'nun parmağını kaptı. Şimdi sıra bende.
Anne tutuyorum.
Başlıyoruz. Korkmuyorsun ya. Sen çok cesaretli bir çocuksun. Hiç korkmazsın. Hadi başla. Dum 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 dum. Oh, kurtuldum. Uy! <laughs>
Aa, hadi tamam anne.
Ogito'nun parmağını yedi. Su aygırı çok tatlı.
Ben de ben de bak.
Ogito, bu su aygırı çok tatlı ya, değil mi?
Bir, iki, çift.
Sev, sev, sev.
Anne çift.
<laughs> Seveyim. Ay, çok tatlısın sen ya. Hadi başlayalım. Aa, bir de öptü.
Anne.
<laughs> Ben öpmeyeceğim ya, sen öp.
Hmm.
Dur ben de buradan öpeyim o zaman. Tamam.
Tata.
Hadi. Hadi oğlum başlayalım. Dum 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 dum. Ay. <laughs>
Hadi tamam anne.
Ya hemen de ısırıyorsun bizi su aygırı ya. Azıcık beklesene.
Ben de.
<laughs> Hadi başla. Hop. Ay.
Ay.
<laughs> Hemen kaptı parmağını ya.
Ah.
<laughs>
Hadi çok var.
Evet, Okyanus yılbaşı ağacına bakıyor. Şimdi ben başlıyorum.
Anam.
Bastım. Hadi sıra sende.
Tamam.
Sıra bende. Sıra sende.
Anne.
Hmm.
Merhaba başım.
Noel Baba mı bakacaksın? Tamam baktın. Hadi bas. Sıra sende. Ay, ay korktum.
Tuttum.
Sıra bende. Ay sıra sende hadi. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 çok heyecanlı. Ay. Ay.
Anne tufanı.
Yok. Tamam.
Tuta. Kedi verdi.
Ya bu su aygırı da bizi hep ısırıyor ya.
Anne. Dur. Anne.
Hmm.
Bak.
Basayım mı?
Ye.
Tada bastım.
Tada. Tada.
<laughs> Hmm.
Dum dum dum.
Şu elini çek şuradan.
Dum.
Hı. Hadi gel. Tada.
Uh-oh.
Anne.
Hadi başla.
Fikrim, fikrim nerede?
Fikrin gel.
Anne düğme bassam.
Hayır hayır otur otur buraya.
Dur dur bir şey yap.
Hadi bas.
Devam. Bastım. Anne fikrim nerede?
Hı.
Düşeyim. Bak.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.